Çocuk yapma kararını nasıl vermeliyim videosunda bu kararın kişisel olarak nasıl verilmesi gerektiğinden söz etmiştik. Şimdi bu videoda çocuk yapma kararını eşinizle birlikte nasıl vermeniz gerektiği hakkında biraz konuşacağız. Dolayısıyla bu video öncesinde iki şeyi varsayıyoruz. Bir, çocuk yapma konusunda kendi kişisel kararınızı verdiniz. Eşiniz de muhtemelen bunu yapıyor ve yaptı. Ve iki, şimdiye kadar eşinizin çocuk yapma yönelimi konusunda da bir fikriniz var. Çünkü bu konuyu daha önce tam adını koymasanız da konuştunuz. Konuşmasanız da onun duygularından, davranışlarından ya da imalarından bu konuda bir yönelimi olduğunu hissediyorsunuz. İki tane ihtimal var. İkinizin de yönelimi birbiriyle uyuyor olabilir ya da uymuyor olabilir. Ama her halükarda bu konu belki de evlilikteki en önemli konu. Bu nedenle de üzerine konuşulmayı hak eden bir konu. Çiftlerin bir kısmının bunu yapabildiğini, bir kısmının ise yapamadığını görüyoruz. Bazı evliliklerde çeşitli nedenlerle bu çocuk yapma konusu açılamıyor. Çünkü bu konuyu açmayı, üzerinde konuşturmayı zorlaştıran çeşitli durumlar olabiliyor. Bazı ilişkilerde örneğin işte antreye alınacak halının rengi üzerine saatlerce konuşuluyor ya da hobileriniz hakkında. Ama genellikle iş çocuk yapmaya gelince imalar üzerinden ya da kızım sana söyleyeyim gelinim sen anla gibi bu konunun geçiştirildiğini hissediyorsunuz. Bu durum bazen pasif bir dirence bağlı ortaya çıkıyor. Yani örneğin bir taraf o zaman diliminde çocuk yapmayı isterken diğeri istemiyor. E o zaman geçiştirmek de statükonun devam etmesine hizmet ediyor. Eğer istiyorsa da konuyu açamıyorsa bunun altında yatan, konuşmaya engel olan bazı ailevi nedenler olabilir ya da ilişkinizde yolunda gitmeyen bazı şeyler onda soru işaretleri oluşturuyor olabilir. Bu nedenle açmıyordur. Her halükarda bu dirençleri yenip bu konuya vakit ayırmak ve konuşmak gerek. Şimdi bu konuşmanın amacı ortak karar almak, yani uzlaşmak. Ama tek bir konuşmada uzlaşı genellikle sağlanmaz. Uzlaşı giderek olgunlaşan bir süreçtir. Yani belki hatta genellikle tek bir konuşmada bu konu hakkında ortak bir karar almak mümkün olmayacak. Uzlaşı için birçok kez bu konuyu müzakere etmek gerekir. Bu müzakereleri de iki arada bir derede yapmamak önemlidir. Bu konu hakkında konuşurken her iki tarafında o sırada bu konuşmanın çocuk yapma konusunda ortak bir karar, karar almak için yapılan bir konuşma olduğu konusunda hemfikir olması lazım. Şimdi bu denli önemli bir karar hakkında konuşurken alınan kararın hakikaten ikinizin ortak kararı olabilmesi için öncelikle her iki tarafın da birbirini iyi dinlemesi gerek.
Birbirine empati yapması gerek. Onun çocuk sahibi olma konusundaki endişelerini, korkularını, varsa kırmızı çizgilerini iyice anlamanız çok önemli. Bazen tatlı tatlı pazarlık etmek gerekecek. Örneğin kişisel kararın nasıl alınacağı konusundaki videoda çocuk sahibi olma konusunda alınacak bu kararın bireysel olması gerektiğini söylemiştik. Bunu yaparken de işte artılar, eksiler gibi matematiksel bir yöntem izlemenin doğru olmayacağını söylemiştik. Halbuki ortak karar alırken konuyu her iki taraf için de artılar ve eksiler şeklinde ele almak daha uygun bir yöntemdir. Karşılıklı olarak beklentiler ve endişelerle söze başlamak iyi bir yaklaşım. Onun için çocuk sahibi olmanın olumlu tarafları, endişe yaratan yönleri neler, bunları dinlemek, sizinkileri ona aktarmak çok önemli. Bu sırada eşinizin ve sizin en çok endişe duyduğunuz konuların ne olduğunu, yani nelerden taviz vermeyeceğinizi belirtmek yine çok önemli. Genellikle erkeklerin kırmızı çizgileri tahmin edeceğiniz gibi finansal konularla ilgili oluyor. Kadınlarınki ise ailevi ya da işte çocuk olduktan sonra onun bakımı ile ilgili konularla ilişkili oluyor. Şimdi herhangi bir konuda uzlaşmanın esası kırmızı çizgileri rahatlatmak ve kırmızı olmayanlar üzerinden tatlı tatlı pazarlık etmektir. Örnek vermek gerekirse mesela kredi borcu kapanmadan çocuk yapmak eğer onun kırmızı çizgisi ise buna saygı gösterip tamam deyip bu konuda tırnak içinde taviz verebilirsiniz. Ve her verdiğiniz taviz karşılığında da pazarlık etme. Mesela ilk bir sene boyunca yanınızda bir yardımcının kalması ya da çocuk uyandığında geceleri nöbetleşe kalkmak gibi konularda bu sefer taviz isteme gücü kazanırsınız. Bazı rakamlar bu konuşmalarda işinize yarayabilir. Bakın, kadın ve erkeklerin yüzde on beş ila yirmisi çocuk yapmaya sıcak bakmıyorlar. Yani tutumları negatif. Bu düşük bir oran değil. Yani beş kişiden biri çocuk yapmaya pek sıcak bakmıyor. Ama öte yandan doğan üç çocuktan ikisi ortak karar ürünü. Bu da fena bir oran değil. Demek ki üç aileden ikisi bir şekilde bu konuda uzlaşmayı başarıyor. Yine başka önemli bir rakam, genellikle ikinci ve üçüncü çocuk kararında kadınların fikri daha öncelik kazanıyor. Erkekler daha çok ilk çocuğu yapma kararında işin içinde, bir kez yaptıktan sonra daha az karar merci haline geliyorlar. Her ne kadar annelik geleneksel olarak daha çok fedakarlık isteyen bir kurum olarak görülse de güncel çalışmalar çocuk yapma konusunda erkeğin kararının daha belirleyici olduğuna işaret ediyor. Tahminen bunun sosyoekonomik nedenleri var. Ama bu ortak karar bir kez verildikten sonra bu sefer kadınların bu ortak kararı biraz daha fazla veto etme eğiliminde olduğunu görüyoruz erkeğe göre. Yani böyle davranın diye bu rakamları vermiyorum. Genel durum bu şekilde.